Merhaba arkadaşlar. Evet. Heyecan dorukta. Son günden merhaba. Şimdi bisikletimizi koyacağız. Eşyalarımızı koyacağız ve yarın için beklemeye başlayacağız. Bakın. Burada şu anda 2500 tane, 3000 tane bunun gibi canavar var. Tabii hiçbiri bunun gibi değil. <laughs> Ama burada herkesin hayalleri var. İşte Ironman olmuş olanlar var benim gibi daha önce. Sinan abi gibi ilk defa yapacak olanlar var. Ve burada yarın bu sıcakta, bu güneşin altında, belki daha bile sıcak olabilir, yarışacağız. Hadi bakalım, şimdi gidip bisikletimizi bırakalım. Evet, biz biraz erken geldiğimiz için, kaydı da erken yaptığımız için 500 numarayı aldık arkadaşlar. Benim numaram 521. Onun için bizimki daha böyle bir düzgün bir yerde olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. İşte bizimki arkadaşlar burada en başta. Kerteriz almaya falan hiç gerek yok. Bakın mis gibi 521 burada. Bu trekle yan yana. Böyle. Ve diğer bisikletler. Ve Sinan abi. Yan yanayız abi.
Yan yanayız evet ya.
<laughs> Yan yana tabii bir yani arka arkaya şey oldu, kaydolduk. Araya bunlar girmiş. Bunlar kaydolmuş bizim aramıza.
Ayıp etmişler.
<laughs> Hadi şu bisikleti bir koyayım. Evet, canavar burada arkadaşlar. Bu arada bugün bol bol sıvı almamız gerekiyor. Evet. Biliyorsunuz yepyeni bir speed konsept bu. Trek'in yeni speed konsepti ve Türkiye'de ikinci kez bana geldi arkadaşlar. İlki Oğuz abiye geldi. Selamlar buradan Oğuz abimize. Burada ama 12 SRAM'lıydı. Benimki tabii ki Shimano 12'li sistem. Mis gibi. Ben evet yaklaşık 10 gün önce bunu aldım ve toplamda bir 400 kilometre yapmışızdır ve birbirimize hemen alıştık ve bu arada tabii bir de bike fit yaptık. House of Bike'da buradan Emrah'a da teşekkür ederiz. Ve Trek ekibine çok teşekkür ederim. Çok kısa zamanda hemen toparladılar bunu ve bu hale hazır getirdiler. Bu suluğu da yeni aldım buradan. Öbür suluğum benim olmamıştı. Arkada da iki suluğum var. Bununla da bir antrenmana çıktım. Mis gibi bir suluk. Evet bakın buraya yarışta beslenme noktalarının numarasını vermişler. Bu bisikletin bir özelliği arkadaşlar ki bunun bisiklet tanıtımını yapacağız. Buraya jellerinizi koyabiliyorsunuz. Bakın kadronun içine. Ve burada da lastik patlarsa eğer oradaki ekipmanlar var. İşte ne var? Levye var. Yedek lastik var. Tüp var. Onları da oraya koyduk. Ve böyle yarın burada yüzmeden çıkıp çocuğu alıp 5 saatlik bir antrenmanımız var diyelim. <laughs> Artık antrenman yok ya. Kafa karıştı. Heyecanlıyız biraz evet. Sinan abi de beni çekiyor oradan, onun için heyecanlandım. <laughs> <laughs> Hadi bakalım şimdi diğer ekipmanları koyalım. Bu arada bisikletle ilgili bir ekipmanım da kask. Bu kask lazerin kaskı arkadaşlar. Bu aerobik kask. Evet, böyle sinek gibi gözüküyorsun ama işte o bu tür yarışlarda çok faydalı. Ve bisiklet ekipmanlarından biri de Shimano'nun bu triatlon ayakkabısı. Evet, bu triatlon için yapılmış bir ayakkabı arkadaşlar. Bunu yarın ben bisikletin üzerine takacağım. Ve buralarda rahat rahat koşabileceğiz. Ve direkt bisikletin üzerinde giyeceğim ayakkabıları. İşte bu onu çok rahat yaptırıyor şu bölümü cırcırlı olduğu için. Bunu sabah ayarlayacağız. Torbamıza koyalım. Sabah buraya gelip jelleri ve diğer sıvıları falan da koyacağız. Şimdi torbamızı bırakmaya gidelim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar burada 2500 tane bisiklet var. Bunlar ilk gelenler. <laughs> Biziz yani. Biz biraz daha şanslıyız açıkçası. Şanslıyız zaten. Orada söylüyorlar. İlk gelen diyorlar, ilk çıkar şeyden. Yani kaydınızı ilk yaptırırsanız güzel bir yere geçersiniz diyorlar. Numaraları da ona göre veriyorlar. Bu da güzel bir şey aslında. Avalar ayrı bir yerde. Onlar da herhalde şu girişte falan. Ve prolarla beraber. Ben de eskiden avaydım. <laughs> Hadi bakalım şimdi torbalarımızı bırakalım. Bu yarışların bir olayı arkadaşlar. İşte bütün torba eşyalarınızı torbalarda tutuyorsunuz. Yani buraya direkt bisiklete gelmiyorsun yüzmeden sonra. Gidiyorsun üstünü değiştirip sonradan buraya geliyorsun. Bunlar da tuvalet. Bakın bir sürü tuvalet var.
Go.
Go go go. Tallinn'de kullanmıştım ben bunları. Ve torbalar. Evet. Torbalarda da avantajlı yerdeyiz arkadaşlar. Sudan çıktıktan hemen sonra kendi torbamızı orada ilk şeylerde yakalayacağız. Orada üstümüzü değiştirip bu tarafa doğru koşmaya başlayacağız. Bakın bunlar 2700 falan diyor ya. 3000'ler falan. Bunlar yok ama bunlar arkadaşlar gelmeyecek. 2600 kişi falan gelmiş muhtemelen. 2700 kayıt var. Yarışacak olan. İşte buradayız. 521 nerede? Ata. Evet, buraya yukarıya koşu ekipmanları, buraya da bisiklet ekipmanları. Evet, demin söyledim, bisikletleri söyledik. Şimdi bunları da göstereyim hemen size. Koşuda da arkadaşlar Biz şimdi Trisuit'le yarışıyoruz. Onu biraz sonra göstereceğim. Onlar yüzme ekipmanları şu anda karavanın orada. Koşu ekipmanlarında da çorap giyeceğim ben. Salomon'un böyle bir güzel bir çorabı var yarış çoraplarından. Ve Salomon'un Phantasm'ını kullanacağım arkadaşlar. Bu acayip hafif bir ayakkabı ve uzun mesafeler koşabiliyorsunuz. Yani yaklaşık da bir aydır bununla antrenman yapıyorum ben. Ve efsane. Çok hafif ve size buradan işte yerdeki titreşimi azaltıp veriyor, enerji veriyor. Bayağı güzel bir şey. Ben beğendim yani. Şimdi bunların zaten karbonları çıktı. Önümüzdeki sene kışın falan onlar gelecek. Koşuda bunları kullanacağım. Bel çantası takacağım. Evet, çok sıcak hava. Biz ultralardan alışırız nasılsa diye dedim bir tane bel çantası alayım ve ona da işte elektrolitimi koyacağım. Ve o benim sürekli yanımda olacak açıkçası. Çünkü tuz kaybı çok olacak. Bu bel çantasının içine tuzlarımı koyacağım vesaire. Ve biraz triatlon gibi olacak ama ben alışık olduğum için sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ve şapka, gözlük. Bunlar da bu çantanın içine koyduğum ekipmanlar. Koşu çantasının içine. Yarın sabah yine bunları şey yapacağız. Yarın sabah da jellerimi koyacağım buraya. On the go'ları buraya koyacağız. Burada yarışın içinde Maurten diye bir başka bir jel var arkadaşlar. O veriliyor. Ve ben onu denedim. Çünkü yarışın içinde verildiği için maraton sırasında jel taşımamıza gerek kalmayacak. Maratonda onları kullanacağım. Hadi bakalım. Evet. Bib number'ı da arkadaşlar direkt çantanın içine koyuyoruz. Sudan çıktıktan sonra hatta bunu bağlayıp koyalım. Direkt bunu giyeceğiz ve bisiklet sırasında arkamızda olacak.
Here we are.
Evet, buradaki işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi dönelim. Hello.
Hello, <laughs> where do you come from?
<laughs> Good luck. Turkey. Where from?
Germany.
Germany. Evet, buradaki arterizi alabiliriz. Çünkü buradan yüzmeden buradan çıkacağız. 1, 2, 3, 4. Bölümün bir arkası. Oraya gideceğiz. Yüzmeden çıktıktan hemen sonra. Şimdi burada direkt çipimizi alıyoruz arkadaşlar. Bütün her şeyi bıraktık. Çipimizi alıyoruz. Bu çipi geri vermeden de bisikleti alamıyorsun yarıştan sonra. Hadi bakalım. Thank you. İşte bu çip çok önemli arkadaşlar. İşte bu çip çok önemli. Çip yoksa zaman yok diyoruz. Bunu gerçi burada şöyle bir durum var. Eğer çipini unutursan suya girerken orada hemen sana veriyorlarmış. Orada söylüyor. Ve Oktay <laughs> Ne haber?
Ha, iyiyim, pardon, ben de bana veriyor sandım ya. <laughs> Yine hazırız.
<laughs> Hazır mıyız?
Yani inşallah hazırız.
Ta Türkiye'den geldin. İlk yarışın, ilk Ironman'in.
Aynen. İlk Ironman'im, evet abi.
Half yaptım bundan önce.
Evet, yaptım bir tane.
Kaç tane?
Ya Ironman olarak bir tane yaptım ama totalde aslında 3-4 tane yaptım.
Aha. 3 tane orta mesafe yaptın.
Aynen.
Ne hissediyorsun?
Heyecanlıyız.
<laughs> Bam bam bam.
Yarın bakacağız.
Sesi buradan duyuyorum ha.
Bam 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 yapacağız ama yani bir şeyler olacak ama sonucu bilmiyoruz.
Sesi buradan duyuyorum.
Bakacağız.
<laughs> Aynen öyle. Hadi bakalım. Çok sıcak, çok.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Evet, yüzeceğimiz yer burası arkadaşlar. Bakın yosun mosun. Buradan böyle gidip ta ileriden çıkacağız. Evet, karavanın başına geldik arkadaşlar. Şimdi yarışın başında arkadaşlar biz trisuit'imizi giyiyoruz. Böyle ters oldu. Ben Hub Design'ın bu trisuit'ini kullanıyorum. Biz bütün yarışı bununla yapıyoruz. Ve bu yarışta da böyle olacak. Yani 10 saat kadar bunu giyeceğiz. Bisikleti de, koşuyu da, yüzmeyi de bununla yapacağız. Ve yüzme için onun üzerine böyle bir wetsuit'imiz var. Yine bu Hub Design'ın bir wetsuit'i arkadaşlar. Bu başlangıç seviyesi bir wetsuit. Yani eğer yüzmeye yeni başladıysanız ve böyle bir yarışa girecekseniz gidip en pahalısını almanıza, en afillisini almanıza gerek yok. Çünkü onlar en pahalıları genelde biraz daha prolar için oluyor. Onların yüzerliliği daha az oluyor. Bunun özelliği sizi biraz daha yukarıda tutması ve öyle dik bir paralel vaziyette tutması ve sizin yüzerliliğinizi rahatlatması. O yüzden bu wetsuit'ler daha güzel. Bunun bir tık üstü de var. Yani bu en alt model. Ama bunun bir üst modeli daha var. O da güzel. Onu da başlangıç seviyesi olarak onu da alabilirsiniz. Ben bundan sonra ona geçeceğim mesela. Sonrasında bir tane bonemiz var. Bunu zaten yarışta veriyorlar. Direkt. Ve abi diyeceksin sen kelsin niye bone takıyorsun diye. Bu yarışta yarıştığını belli eden bir şey arkadaşlar. Ve başka neyimiz var? Gözlüğümüz var. Yarışta ya bunu kullanacağım ya da Vision diye bir gözlüğü var. Aynalı bir gözlük. Onu kullanacağım. Daha ona karar vermedim. Ve ona yakında bakacağız. Ve işte suluk dedim ya, koşuda suluk kullanacağım diye. Suluğum da bu arkadaşlar. Direkt bunu ön tarafıma takıyorum o kemere. Ve bununla beraber işte elektrolitim olacak bunun içinde. Çok rahat bir şekilde inşallah sıvı kaybını en aza indirerek şey yapacağız. Ve bisiklet bilgisayarı. Boha Element'in Bolt'unu kullanacağım arkadaşlar. Bu biraz daha aero bir ve ufacık bir şey. Hafif bir bisiklet bilgisayarı. Buna yeni bir de update geldi. O Eğimleri meyimleri çok rahat görebiliyorsunuz artık. O yüzden de çok işi kolaylaştırıyor böyle bir şeyler. Çünkü önünüzde ne kadar eğim var, ne kadar, ne zaman bitiyor, ne zaman dönüş var, onları görebilmek çok büyük bir avantaj. Ve tabii burada hızınızı, kadansınızı ve işte en önemlisi de power'ınızı görüyorsunuz. Evet. Şimdi dinlenme zamanı. Bu arada tabii jeller. Bunların bütün hesaplamasını birazdan yapıp onlara göre şey yapacağız, ayarlayacağız. Çünkü yukarıya, yani yukarı dediğim şu 800 metre falan yukarıda bizim bisikletler. Oraya sabah 5'te, 5.30'da tekrar ulaşabileceğiz. Oraya girip tüm eşyalarımızı, işte sularımızı, jellerimizi, beslenme ekipmanlarımızı oraya koyabileceğiz. O yüzden de bu akşamdan onları ayarlayacağız. Ve bam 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 yarışacağız valla. Çok eğleneceğiz diyemiyorum. Eğlenmeye çalışacağız diyorum. Çünkü zor. 3.8 kilometre yüzeceğiz. Üzerine 180 bisiklet, üzerine de 42 koşu. Ve bu muhtemelen 35 derece sıcakta olacak arkadaşlar. Hiç bu hesapta yoktu. Yani hep yağmur yağacak mı diyorduk. Nasıl olacak diyorduk. Ve de şöyle bir şey var. Hani biraz önce wetsuit'i gösterdim ya. Belki bunu giyemeyebiliriz. Çünkü hava sıcak, burası göl. Dün ölçüm yapmışlar, 25 derece çıkmış. 24 derece üstünde wetsuit yasak oluyor. Ve bugün de bütün gün sıcaktı. Muhtemelen %80 yarın wetsuit yasak olacak. O da işte biraz dereceleri değiştirecek. Sıcak dereceleri değiştirecek. Ama yapacak bir şey yok. Geldik ve bam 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 yarışacağız. Evet, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada like etmeyi de unutmayın. Abone değilseniz abone olun çünkü bu yarışın da videosu gelecek ve ne kadar acı çektiğimizi göreceksiniz. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Ben şimdi hemen editleyeyim bunu. Sonra da dinlenmeye geçelim. Yarın görüşürüz.